Evet arkadaşlar, Karagöl'e doğru gidiyoruz. Burada tabii trafiği ihlal ediyor. Arada motorcu böyle şeyler yapabiliyor. O böyle geçecek, sen böyle geç. Karı gözlüğü takmış, görmüyor musun? Karı bu taraftan gitsek üstüme geliyor. <laughs> Ya doğayı seviyorum ben işte ya.
Evde.
Normal değil mi?
Var hadi bütün kamp şeyim var ya.
Bunlar buralara kadar ne güzelmiş böyle. Buralar bir de kapanıyor.
Evet. Abi bizde müze kartı var da göstereyim mi?
Geçmez o burada.
Geçiyordu müze kartı.
Geçmiyor abi. Bu özel çalıştı.
Abi geçen sene müze kartıyla girdik.
Bu dağcılara bile para almıyorduk. Bak bu sefer alıyoruz.
Dağcılardan almıyorduk. Biz kamp da yaptık burada.
Doğrudur.
Şu an motor ne kadar?
110.
Motor.
Araba ne kadar?
165.
İçeride şey kendin pişir kendin yeri yer var mı?
Restoran var yukarıda.
10, 100 daha veriyorum. 100 versene sen bana.
Tamam.
Ve bu sene artık o zaman buraya kampa gelmeyeceğiz.
100 yapaydım bari.
560 ne kadar olmuş günlüğü? 500 lira mı?
560.
560 okudum zaten.
Burada.
Aynen.
Kamp.
10 da 100 sen ver bana.
E kamp yaptığını söylemezlerse nereden anlayacağım?
Nasıl ya?
Kontrol ediyorlar.
Ha. Sabah da bir gün kalsa dağın başında.
Ben okudum, müze kartıyla giriş yapabiliyor diyorlardı ama.
Evet, Sosyoblog izleyicileri ve takipçileri. Bugün Karagöl gezimize geldik. Hep aklımızda olup da gelemediğimiz bir yerde burası. Tabi gördüğünüz gibi şurada çok güzel bir havada. Yani bugün 9 Mart. Güzel hava, güneşli, sıcak. Ortalama 20 derece bir sıcaklık var. Bugün yapalım bu videoyu dedik. Yorumlara bakıp da gelecek olursanız kimisi yollar çok kötü falan filan diyor. Kimisi işte yok işte mesire alanı falan. İşte mangal yakılan yer her zaman pis olur yani. Tabii olduğundan, beklediğimden daha da kötü değil ama yorumlarda müze kartıyla giriş olduğunu dediler ama maalesef motosikletle geldiğimizden dolayı yine giriş bir 110 TL aldılar. Fiş falan kesiyorlar. Arabalar 160 liraymış. Yani müze kartıyla girerim diyen arkadaşlar varsa almıyorlar arkadaşlar. Çadırlar, çadırcılar, kampçılar geceliği 560 TL. Yani bir çadırcı ve kampçı için çok para yani. Biraz daha şey olabilirdi yani. Ne bileyim geceliği 250 falan. Normal bir çadırcı kampçı için ne kadar ucuz, ne kadar daha böyle elverişli kalmaya olursa bence o kadar daha iyi. Yani hemen hemen burası bir tahminimce 10.000 dönüm mü? Ya hatta daha büyük bir alana sahip ama mangal olayı hariç doğası güzel. Ben bir kampçı olsam zor yani 560 TL bence çok. Merkeze de 37 kilometre falan buradan.
Bakalım, geziyoruz şu an. Şöyle gösterelim. Yani motosikletler buraya girebiliyor. Mangal alanına kadar girebiliyorlar. Evet.
Memo diyor bana limonu tuzla çay getir. Memo çayı getiriyor, limon yok. Teyze limon ver.
Aa, kamera.
Şimdi peki ne renk atmak gerekiyor?
Hadi gel gidelim bakalım.
Ben bir şey yapacak mıyım? Ne yapalım şimdi? Tamam. Siz devam edin.
Ve arkadaşlar yani doğanın güzelliği de tartışılmaz burada. Bu pazar günleri böyle kalabalık oluyor ama hafta içi fırsatı olan tabii yani zannetmiyorum bu kadar kalabalık olacağını. Kafa dinlemeye hafta içi daha birebir diyebilirim. Yani şu karşı yoldaki piknik yeri değil de bu sol taraftaki yer daha çabuk böyle kafa dinleyip veya nasıl diyeyim daha çok rahat oturabileceğiniz yerlerden biri.
Kesinlikle nefes almayabilir.
Devamlı alarmda. O yüzden devamlı.
Demin 10 dönüm demiştim de yani 18.000.
Bunlar ne biçim gölü ya?
Telefon çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Yani
Gel kızım. Gel gel buradan gidelim biraz. Sonra tekrar çıkarız. Bak bakayım ne yapıyor.
Tamam.
Evet, Karagöl gezimiz de burada bitmiş sayılır. Ayrılalım. Tam ayrılma saati de bu saatler zaten. Evet arkadaşlar, burada da Gürlek Şelalesi'nin oraya benzeyen bir çeşme ve yapı var. İnsanlar buradan sularını alıyor. Bilmiyorum ne kadar içilebilir su ama yani güzel bir manzarası var bize. Bakalım.